Mesaj T V Spor Bülteni'nden mutlu akşamlar. Günün gelişen spor haberleriyle karşınızdayız. Şike operasyonu ile ilgili akşam saatlerinde flash gelişmeler yaşandı. Tayfur Havutçu, Serdal Adalı ve Ahmet Ateş'in yurt dışı yasakları kaldırılırken Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, yöneticiler Şekip Mosturoğlu ve İlhan Ekşioğlu'nun tahliye talepleri ise reddedildi. Bugün akşam saatlerinde şike davasında flash gelişmeler yaşandı. Tayfur Havutçu ve Serdal Adalı ile Ahmet Ateş'in yurt dışına çıkış yasakları kaldırılırken Aziz Yıldırım, Şekip Mosturoğlu ve İlhan Ekşioğlu'nun tahliye talebi reddedildi. Ayrıca Hasan Çetinkaya, Samet Güzel ve Serkan Acar'ın da seyirden men yasağı kaldırıldı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Göksel Gümüşdağ'la birlikte Trabzonspor Kulübü Başkanı Sadri Şener ve As Başkan Nevzat Çakar'ın statlara giriş yasağı kaldırıldı. Öte yandan Korcan Çelikay, İskender Alın, İbrahim Akın ve Ümit Karan hakkında idari tedbir kararı alındı. yirmi altı Ocak'ta genel kurulu topla-, toplama kararı alan Türkiye Futbol Federasyonu'na U E F A'dan güven oyu geldi. İlgili kurum tarafından yapılan açıklamada şike sorununun çözülmesinde tam sorumluluğun Türkiye Futbol Federasyonu'na ait olduğu belirti-, belirtildi.
UEFA, Türkiye'deki şike sorununun çözülmesinde tam sorumluluğun Türkiye Futbol Federasyonu'na ait olduğunu bildirdi. U E F A'nın resmi internet sitesindeki açıklamada UEFA, Türkiye'deki şike sorununun çözülmesinde, şike ile mücadelede gerekli önlemlerin alınmasında ve disiplin yaptırımlarının uygulanmasında tam sorumluluğun Türkiye Futbol Federasyonu'na ait olduğunu doğrular denildi. U E F A'nın ulusal federasyonların bağımsızlık ve özerkliğine saygı gösterdiği belirtilen açıklamada, kurumun ulusal iç meselelere müdahale edemeyeceği kaydedildi. Bununla birlikte U E F A'nın talep gelmesi halinde üyelerinin karar sürecindeki özerkliğini koruyarak tavsiye ve destek verebileceği ifade edildi. Açıklamada U E F A'nın şikenin özellikle Avrupa Kupalarındaki müsabakalarda yapılması halinde müdahalede bulunduğu, ancak şike konusunun futbolun tüm düzeylerdeki geleceği için çok önemli olması nedeniyle Avrupa'daki şike ile ilgili gelişmeleri takip ettiği de kaydedildi.
Questa trasferta in casa Mancini, non solo per il primo punto conquistato dalla squadra italiana tra Maine Road e Coms, ma soprattutto per un risultato figlio non di un atteggiamento impaurito e catenaccio.
Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği FIFA, Sion Kulübü'nün otuz altı puanını silen İsviçre Futbol Federasyonu'na herhangi bir cezanın verilmeyeceğini açıkladı.
FIFA, Sion kulübüne gerekli yaptırımı uyguladığı gerekçesiyle İsviçre Futbol Federasyonu'na ceza vermeyeceğini açıkladı. FIFA'nın açıklamasında Sion'un otuz altı puanının silinmesine karar veren İsviçre Futbol Federasyonu'nun FIFA Yönetim Kurulu'nun on altı Aralık'ta ilettiği talebe uygun davrandığı belirtildi. FIFA, on altı Aralık'ta federasyona uyarıda bulunarak Sion davasını on üç Ocak iki bin on ikiye kadar çözmesi için süre tanımış ve süre bittiğinde davanın çözülmemiş olması halinde İsviçre Futbol Federasyonu'nun üyeliğinin on dört Ocak'tan itibaren otomatik olarak askıya alınacağını bildirmişti. İsviçre Futbol Federasyonu geçen hafta FIFA ile mahkemelik olan Sion Kulübü'nün otuz altı puanının silinmesine karar vermişti.
Les invités.
Spor Toto Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında İstanbul Büyükşehir Belediyespor'la karşılaşacak Trabzonspor karşılaşmanın hazırlıklarını tamamladı.
Spor Toto Süper Lig'de son iki maçını kazanan Trabzonspor, cumartesi günü deplasmanda oynayacağı İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçını kazanarak çıkışını sürdürmek istiyor. İlk dört takım arasına girme hedefini gerçekleştirmek isteyen Trabzonspor'un kaybetmeye tahammülü yok. Trabzonspor'un fil dişi sahilli orta saha oyuncusu Didier Zokora, Afrika Uluslar Kupası'nda mücadele edecek olan ülkesinin milli takımı kampına gidiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyespor'la oynanacak maçta yer alamayacak Zokora, bu yüzden en az yedi maçta forma giyemeyecek. Kart cezalısı olan Serkan Balcı da bu maçta takımdan ayrı kalacak. Trabzonspor'un devre arasında Gaziantepspor'dan kadrosuna kattığı Oğulcan Adın, İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçı öncesi forma için sabırsızlanıyor. Antrenmanlarda oldukça istekli bir görüntü ortaya koyan Oğulcan'ın Belediyespor maçında oyuna sonradan girebileceği belirtildi. Yarın saat on altıda Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak olan İstanbul Büyükşehir Belediyespor Trabzonspor maçını hakem Bülent Yıldırım yönetecek. Bordo Mavili takımın İstanbul Büyükşehir Belediyespor karşılaşmasına kalede Tolga, savunmada Seluska, Giray, Glovaçki, Çeh, orta alanda Kolman, Aykut, Adrian, Alanzinho, forvette Halil ve Burak Yılmaz şeklinde çıkması bekleniyor. Ligin ikinci yarısına galibiyetle başlayarak moral kazanan Galatasaray yarın oynayacağı Samsunspor maçından da üç puanla ayrılmayı hedefliyor. Bu maç öncesi sarı kırmızılı ekipte en büyük sıkıntı Afrika Uluslar Kupası için ülkesine giden Eboué ve cezalı Kazım'ın kadroda yer alamaması.
Spor Toto Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında yarın Samsunspor'a konuk olacak Galatasaray galibiyet serisine devam etmeyi hedefliyor. En yakın rakibi Fenerbahçe'nin dört puan önünde lider durumda bulunan ve yaptığı son yedi maçı kazanmayı başaran Sarı Kırmızılı ekip, Samsunspor deplasmanında da bu başarılı performansını sürdürmek istiyor. Öte yandan Afrika Uluslar Kupası nedeniyle ülkesi Fil Dişi Sahili'nin milli takım kampına katılacak olan Emmanuel Eboué, son oynanan İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçında sarı kart görerek cezalı duruma düşen Kazım Kazım ve sakatlığı süren Yekta Kurtuluş Samsunspor maçında oynayamayacak. Galatasaray'da uzun süredir takımdan ayrı olan Sabri Sarıoğlu sakatlığının düzelmesinin ardından takımla çalışmalara başlarken teknik direktör Fatih Terim tarafından Samsunspor karşılaşmasının kadrosuna alındı. Samsun on dokuz Mayıs stadında saat on dokuzda başlayacak olan Samsunspor Galatasaray maçını hakem Özgür Yankaya yönetecek.
Kulüpler Birliği toplantısının ardından Galatasaray Kulübü Başkan Yardımcısı Adnan Öztürk kulüp televizyonuna açıklamalarda bulundu. Bu toplantının federasyona mesaj olduğuna işaret eden Öztürk, genel kurula katılacağız ama fikirlerimizde herhangi bir değişiklik yok dedi.
Futbol dışı olayları konuşmak istemiyorum. Yani Türkiye'de artık spor sahalarında bir tek futbol için bahsetmiyorum.
Galatasaray Kulübü Başkan Yardımcısı Adnan Öztürk, dün gerçekleştirilen Kulüpler Birliği Vakfı toplantısıyla ilgili yaptığı açıklamada duruşlarında bir değişiklik olmadığını söyledi. Adnan Öztürk, Galatasaray Televizyonu'na yaptığı değerlendirmede şike ve teşvik iddialarına yönelik soruşturmanın başladığı üç Temmuz tarihinden beri sergiledikleri duruşta en küçük bir değişiklik olmadığını, bundan sonra da olmayacağını kaydederken, Kulüpler Birliği Vakfı toplantısına aynı söylemlerle katıldık. Türk futbolunun Avrupa ve dünyadaki konumu açısından hassasiyetlerimizin bir kez daha altını çizdik. Burada Galatasaray'ın Kulüpler Birliği Vakfı'nın misyonuyla ilgili ciddi söylemleri oldu. Toplantı sonrası yapılan açıklamaların satır aralarında her türlü mesajın olduğuna inanıyorum dedi.
Konusunda bazı eleştiriler olacak.
Toplantıda bazı kulüp yöneticilerinin profesyonel futbol disiplin talimatnamesinin elli sekizinci maddesinde bazı yanlışlar olduğunu iddia ettiklerini anlatan Öztürk, bu ifadelere saygı duyuyoruz ama bunları değiştirmenin günü ve zamanı değil. Daha önce yaptığımız açıklamayla Türkiye Futbol Federasyonu Genel Kurulu'nun gereksiz olduğunu söylemiştik. Ama Kulüpler Birliği Vakfı'nın hukuki olarak çağrıldığı bir genel kurula normalde katılmamamız gerektiği konusunda hemfikir olsak da daha fazla kaosu tırmandırmamak açısından katılmaya karar verdik. Genel kurula katılacağız ama fikirlerimizde herhangi bir değişiklik yok ifadelerini kullandı.
Dolayısıyla ka- e, kamuoyuna buradan mesaj.
Beşiktaş Kulübü'ne yeni stat için onay çıktı. Anıtlar Kurulu stat projesine onay vererek kararı Büyükşehir ve Beşiktaş Belediyelerine tebliğ etti. Öte yandan siyah beyazlar kadroyu güçlendirmek için transfer çalışmalarına başladı. Gündem Eskişehirsporlu Veysel Sarı.
Anıtlar Kurulu uzun süredir veto ettiği Beşiktaş'ın yeni stat projesiyle ilgili kararını açıkladı. Kurul, siyah beyazlıların yeni İnönü projesine onay vererek İstanbul Büyükşehir ve Beşiktaş belediyelerine tebliğ etti. Beşiktaş Kulübü karar üzerine çalışmalarını hızlandırdı. Mevcut konum üzerine yapılacak yeni stat için ilk kazma sezon sonunda vurulacak. Ligin ikinci yarısına Eskişehirspor galibiyetiyle başlayan Beşiktaş'ta teknik direktör Carlos Carvalhal'ın Holosko'yu tamamen gözden çıkardığı ortaya çıktı. Holosko'yu kullanmak istemeyen Portekizli teknik adam Eskişehirspor'da forma giyen Veysel Sarı'yı istiyor. Holosko Veysel takası için Beşiktaşlı Eskişehirspor görüşme halinde, ancak bu takastaki en önemli engel Slovak futbolcunun Beşiktaş'tan aldığı yüksek ücret. Holosko'nun aldığı paranın takımdaki dengeleri bozacağını düşünen Eskişehirspor yönetiminin bu konuda Slovak futbolcuyla pazarlık ettiği öğrenildi. Ankaragücü maçı hazırlıklarına ara vermeden devam eden Beşiktaş'ta teknik direktör Carlos Carvalhal sakatlığı yüzünden bir süre sahalardan uzak kalacak Hilbert'in yerine Ekrem Dağ hazırlıyor. Ligin ilk yarısından itibaren gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Hilbert'in yokluğuyla sıkıntı yaşayan Carlos Carvalhal'ın Ekrem Dağ taktik antrenmanlarda kullandığı öğrenildi.
Ekrem'le bir görüşme yapan Portekizli teknik adamın tecrübeli futbolcunun sık sık atağa çıkmasını istediği de belirtiliyor. Carvalhal'ın Ekrem Dağ'ın önünde orta sahadaysa antrenman eksiği bulunmasına rağmen Simao'yu oynatmayı planladığı bildirildi. Öte yandan Beşiktaş yönetiminin önümüzdeki hafta futbolculara biriken alacaklarını ödeyeceği belirtildi.
Fenerbahçe ara transferde ilk resmi imzayı Özgür Çek'e attırdı. Öte yandan Sarı lacivertlerin geçen yıldan beri kadrosuna katmayı istediği Krasic'e teklif yağıyor.
Fenerbahçe ara transferde ilk resmi imzayı attırdı. Fenerbahçe Kulübü Özgür Çek'le iki bin on dört iki bin on beş sezon sonuna kadar sözleşme imzaladığını kamuoyu aydınlatma platformundan duyurdu.
Beraberlik içinde gitmiştik. İyi futbolla kazandık orada. Farklı kazandık.
Verilen bilgide sözleşme çerçevesinde garanti ücretleri iki bin on bir iki bin on iki sezonunun kalanı için beş yüz bin T L, iki bin on iki iki bin on üç sezonu için bir milyon yüz bin T L, iki bin on üç iki bin on dört sezonu için bir milyon iki yüz on bin T L ve iki bin on dört iki bin on beş sezonu için bir milyon üç yüz otuz bin Türk lirasıdır denildi.
Galatasaray zaten çok iyi bir takım. Ligde çok iyi Bunları bize sahaya yansıtarak farklı bir galibiyet aldık ama artık geride
Si chiama da solo e c'è già qualcosa che spinge Krasic oltre Pavel Nedved.
Juventus'tan ayrılması beklenen Miloš Krasic'in menajeri, aralarında Fenerbahçe'nin de bulunduğu birçok takımın yıldız futbolcu istediğini açıkladı.
Tripletta, mai riuscita al ceco, tripletta che coincide con i primi gol italiani dell'esterno serbo, tripletta carica di passione, fatta anche di gestualità, tipo bacio alla maglia, che diventa rito di iniziazione a realizzare, se vogliamo consolidare, la disperata di un nuovo simbolo cui attaccarsi per il futuro.
Bir internet sitesine konuşan Krasic'in menajeri Dejan Jaksimovic, önümüzdeki günlerde Miloš, Giuseppe Marotta ile bir araya gelerek kulübün kendisi hakkındaki kararını öğrenecek. Kiralık olarak veya bonservisiyle birlikte takımdan ayrılmak istediğini iletecek dedi.
Krasic esalta se stesso, la Juve, critica e titoli, insomma tutti, lo diciamo qua.
Jaksimovic, Krasic ile ilgilenen kulüpler hakkında da bilgi verirken, Chelsea, Inter, Tottenham ve Fenerbahçe'den teklifler var.
Dovere di Gigi Del Neri, risposta da allenatore che rivede il lato bello della sua Juve, gioco e gol, altri quattro a farne complessivamente dodici, dunque il miglior attacco della Serie A.
Ayrıca isimlerini açıklayamayacağım üç Rus kulübü de durumunu yakından takip ediyor.
E il paragone si chiama da solo e c'è già qualcosa che spinge Krasic oltre Pavel Nedved.
Ancak Miloš Rusya'ya dönmek istemiyor. Ayrıca ben transfer olması gerektiğine inansam da Juventus'ta kalma ihtimali de var diye konuştu.
Tripletta, mai riuscita al ceco, tripletta che coincide con i primi gol italiani dell'esterno serbo, tripletta, carica di passione, fatta anche di gestualità, tipo bacio alla maglia, che diventa
Başarılı kanat oyuncusunun adı hatırlanacağı üzere Juventus'a transferinden önce de sıkça Fenerbahçe ile anılmıştı.
İkinci yarıya Flash Kayserispor galibiyetiyle başlayan Bursaspor üç oyuncuyla anlaşmaya vardığını açıkladı.
İkinci yarı için kadrosunu güçlendirmek isteyen Bursaspor'un Şilili futbolcu Sebastian Pinto, Çek Peter Yanda ve Konyaspor'dan Hakan Aslantaş'la prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Transfer çalışmalarını teknik direktör Ertuğrul Sağlam'ın raporu doğrultusunda sürdüren Yeşil Beyaz yönetim, Şili'nin O'Higgins takımında forma giyen Pinto ve Sparta Prag'la sözleşmesi sona eren Yanda ile temasa geçti. Yerli oyuncu transferi konusunda Konyasporlu Hakan'da karar kılan Bursaspor yönetimi üç futbolcuyla da prensip anlaşmasına vardı. Pinto, Yanda ve Hakan'ın bir iki gün içinde Bursa'da olmasının beklendiği belirtildi.
İkinci yarıya Gençler Birliği beraberliğiyle başlayan Samsunspor transferde atağa kalktı. Karadeniz temsilcisi Yunan oyuncu Gekas, Ankaragücü'nden Serdar Özkan ve Tony Tisdell'le anlaşmaya vardı.
Bize katkıda bulunacak yeni arkadaş.
Samsunspor devre arası transfer çalışmalarında Gekas, Serdar Özkan ve Tisdell'le prensip anlaşması sağladı. Kulüp Başkanı Kazım Gürol Yılmaz, devre arası transfer çalışmaları kapsamında takım kadrosuna dahil etmek istedikleri bazı oyuncularla gerçekleştirilen görüşmelerin olumlu sonuçlandığını söyledi. Bu arada ligde alt sıralardan kurtulma mücadelesi veren Samsunspor, lider Galatasaray'ı devirmenin planlarını yapıyor. Liderin galibiyet serisini bozmayı hedefleyen Samsunspor'da teknik direktör Petkovic, Gençler Birliği karşısında sergiledikleri futbolun umut verici olduğunu söyleyerek Galatasaray'ın gücünü biliyoruz ancak bizim de puan ve puanlara ihtiyacımız var. Taraftar desteğini de arkamıza aldığımızda istediğimiz sonucu alabileceğimizi düşünüyorum. Galatasaray karşısında oyun kalitemizi biraz daha artırabilirsek sürpriz bir sonuç alabiliriz dedi.
Real Madrid'e transferi büyük ses getiren ama bir türlü kadroda yer bulamadığı için sürekli eleştirilen Nuri Şahin, eski takımı Borussia Dortmund'a geri dönebilir. Alman kulübünün başkanı Hans-Joachim Watzke, Nuri için kapımız her zaman açık dedi.
Almanya Bundesliga'da gelecek sezon daha güçlü bir Borussia Dortmund planı içinde olan Dortmund yöneticileri Marco Reus'tan sonra şimdi de eski futbolcusu Nuri Şahin'e göz dikti.
But it was Dortmund's first shot action again, this time with a handball.
Real Madridli Nuri ile ilk görüşmelerinin yapıldığı ve milli futbolcunun prensipte evet dediği belirtildi.
The resulting free kick was curled in by Nuri Sahin. Two shots, two goals for Dortmund.
Nuri Şahin'in yetenekli olduğu kadar insani yönlerinin de çok üst düzeyde olduğunu belirten Dortmund Başkanı Hans-Joachim Watzke, Nuri için kapımız her zaman açıktır dedi.
Und gerade gesagt hat, werde ich den Verein im, im Sommer verlassen und ähm, ja, zu Real Madrid wechseln.
Avrupa ve Almanya'da ses getirecek bu rüya takımı kurma planı yapan Dortmund yöneticilerinin eski futbolcuları ve takım kaptanları Nuri'yi ikna ettiği kaydedildi. Nuri'nin Real Madrid'de yedek kalması en büyük avantajları olduğunu kaydeden Dortmund yönetiminin milli futbolcunun yılda kazandığı üç milyon euroyu ödeyebilecekleri ifade edildi.
Basketbol haberiyle bültenimize devam ediyoruz. Beko Basketbol Ligi'nde Fenerbahçe Ülker yarın lider Anadolu Efes'i konuk ediyor. Sarı lacivertlerin cezası nedeniyle sadece bayan ve çocukların izleyeceği bu mücadele saat on üçte Cafer Ağa Spor Salonu'nda oynanacak.
Beko Basketbol Ligi'nin on dördüncü haftasındaki derbi mücadelesinde Fenerbahçe Ülker Anadolu Efes'i konuk edecek. Anadolu Efes karşılaşmasıyla yeni salonu Fenerbahçe Ülker Arena'yı açmayı planlayan Sarı Lacivertliler, Galatasaray Medikal Park karşılaşmasında çıkan olayların ardından verilen iki maç seyircisiz oynama cezası nedeniyle salon açılışını iptal etmek durumunda kaldı. Federasyona başvuran Fenerbahçe Ülker, karşılaşmanın Cafer Ağa Spor Salonu'na alınmasını sağlarken yirmi olan başlama saati de on üç olarak değiştirildi.
Fenerbahçe Ülker'in aldığı ceza nedeniyle karşılaşmayı yalnızca on dört yaşını doldurmamış çocuklarla çocuklara refakat eden kadınlar izleyebilecek.
Ve bu haberle bugünkü Mesaj Spor'un sonuna geldik efendim. Pazartesi akşamı saat on dokuz otuzda Mesaj Spor'da görüşmek üzere. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle efendim. Hoşçakalın.